Dört arabanın gösterisine hoş geldiniz. Dört arabalar nereye gidiyor acaba? Vinç'in yanına geldiler. Vinç piramit oluşturuyor. Fakat bazı parçalar eksik. Büyük halkalara ihtiyacımız var. Mavi, yeşil ve sarı. Bir de piramidin kırmızı ucu. Burada tüm parçaları oluşturabilirsiniz. Mavi halka burada. Mavi halka taşınmaya hazır. Yeşil halka da taşınmaya hazır. Sarı bloktan da halka oluşturduk ve o da hazır. Son olarak piramidin kırmızı ucunu yapmak gerekiyor. İşte o da hazır. Artık taşıyabiliriz. Vinç halkaları yerleştirmeye başladı. Ve her şey tamam.